Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Bu analizimde sizlerle birlikte iki bin yirmi bir yılı birinci çeyrek bilançosu açıklanan Vestel'e bakacağız arkadaşlar. Neden Vestel diye sorarsanız malum artık her akşam bir gün sonrası için sizlere ileti yayınlıyorum. En fazla yorumda yazılan hisse senedinde o akşam için analizini yapıyorum. Bu akşam için de hangi hisseyi istiyorsunuz diye ileti yayınladım. Yani bu aynı, e, Facebook'taki ileti yayınlama veya Twitter'daki ileti yayınlama gibi görüp orada yorum kısmına yazabilirsiniz. Şunu istiyorum, bunu istiyorum gibisinden en fazla yazılanı yapıyorum. Vestel yazılmıştı. Şimdi onu yapıyorum. Haydi gelin bir bakalım. Vestel'e baktığım vakit değerli arkadaşlar cari oran, e, sıfır nokta yetmiş birlerden sıfır nokta yetmiş altılara gelmiş. Normalde biz bunun birin üstünde olmasını isteriz ki şirket bir kendine yetebilsin. E, artışta olmasını pozitif yorumluyorum. Fakat ama genel manada birin altında olması pek hoşuma gitmiyor benim. Fakat artışta olması pozitif olarak yorumluyorum. Bu süreçteki en önemli bakacağımız oranlardan birisi nakit oran. Çünkü şirketin elindeki nakit bizler için önemli. Nakit yoksa borç alır. Borç alırsa da bu da bilanço tarafını negatif etkiler, karlılıklar tarafını. E, şirketin elinde on yediymiş nakit oran, on altı on beşlere düş-, düşmüş. Ciddi bir düşüş yok açıkçası. Hafif bir düşmüş ama ciddi bir düşüş denmez buna. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Aktif karlılık dört, yüzdesel bazda dört buçuklardan yedilere gelmiş. Karlılığında ciddi bir artışı var. Esas faaliyet kar marjı on bir nokta altıdan on nokta yedilere, yani yaklaşık bir puanlık bir düşüş var burada. FAVÖK marjı çeyreklik bazda on beş nokta otuzlardan on dört nokta yirmilere. E burada da bir puanlık düşüşü var. Net kar marjı beş seksen beşlerden üç elli beşe doğru geri çekilmiş net kar marjı tarafında. Ee, yani karlılığı devam ediyor fakat net kar marjında bir geri çekilmesi var. Öz sermaye karlılığı yirmi üç nokta altıdan otuzlara gelmiş. Yani değerli arkadaşlar, e, Vestel yüzde yirmi üç büyümüş bir önceki karşılaştırdığımız ilgili aynı dönemiyle. Bu dönemde de onun üstüne yüzde otuz koyarak yoluna devam ediyor. yüzde otuz bir büyümede olduğunu söyleyebilirim. Gayet güzel. Burada net, e, kar marjındaki çekilişler herhalde şu sebepten dolayı maliyet oranları tarafında maliyetlerde bir artış gözlemliyorum. Çeyreklik bazda on yedi buçuktan yirmi üçlere gelmiş. Yıllık bazda ise on altıdan on altı nokta yirmi altıya. Yıllık bazda çok büyük bir etkisi olmasa da çeyreklik bazda maliyetlerde bir artış söz konusu değerli arkadaşlar. Firmanın değerine baktığım vakit dokuz buçuk milyar T L'lerden on altı milyar T L'lere gelmiş. Gayet güzel. E, firma, firma değeri bölü defter değeri şeklinde baktığımız vakitse de iki otuzlardan iki kırktan diyeyim iki nokta on sekizlere doğru bir geri çekilme yaşamış son dönemde. Birazdan sektörüne göre ucuz mu pahalı mı bakacağız. Firmamızın fiyat kazanç oranı altı olduğunu söyleyebilirim. Halka açık piyasa değerine baktığım vakit üç nokta iki milyar T L'lik bir halka açık, e, piyasa değerini görüyorum. E, pi-, normal piyasa değeri on buçuk milyar T L'lerde olduğunu söyleyebilirim.
Bunu dedikten sonra hemen bir döviz yabancı para durumuna bakalım. Vestel'in yabancı para yükümlülüğü on iki bin iki yüz seksen dört arkadaşlar. Yabancı para varlıkları on iki bin üç yüz doksan. Yani kafa kafaya olduğunu söyleyebilirim. Hatta biraz da yabancı para elinde yükümlülüğünde çok az da olsa üstünde tutuyor. Herhangi bir negatif durum yok. Nötr olarak bunu yorumluyorum. Negatif bir durum yok. Ciddi bir pozitif durum da yok. Nötr pozitif bir durumu var. Yabancı taraf, yabancı para tarafında bir stres oluşturacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Ee, normal şartlarda herkes başka birinden bir sponsorluk alır. Fakat ben kendi kanalıma yine kendim sponsor oldum. Peki nasıl sponsor oldum onu size söyleyeyim. Arkadaşlar bizler kanalımızda üyelerimize özel e, günlük piyasa analiz videoları çekiyoruz. Analizleri çekiyoruz. Her akşam bunu yapıyoruz. Nedir? Bu, bu analizler sayesinde doları altı doksan altılardan yakaladık. Altını beş yüz on, pardon dört yüz on liralardan yakaladık. Peki bu günlük piyasa analiz videolarını sizler nasıl izleyebilirsiniz? İşte sponsorlukta bu olmuş oluyor arkadaşlar. Günlük piyasa analizi video analizlerini arkadaşlar şurada katıl butonunda bakın günlük piyasa analiz diye burada çıkıyor. altmış lira, aylık altmış lira. Katıl diyerek buradan tıpkı e-ticarette bir ürün alıyormuşsunuz gibi kredi kartınızda katıl butonuyla bu şekilde günlük piyasa analiz üyelerimize özel yaptığımız e, günlük analizlerimizi izleyebilirsiniz. Ve de bu sayede gün içinde Amerika tarafında neler oldu, Avrupa, Asya borsalarında durum nedir, Borsa İstanbul'da durum nedir, dolar, altın, gümüş, euro buralarda neler olmakta ve Ve şu sıra çok trendde olan kripto para tarafında da neler oluyor, neler bekleniyor gibi bu analizleri her gün tek tek yapıyoruz. Bu sayede sizler de yatırımlarınıza daha kaliteli, daha güvenli şekilde yön verebilirsiniz. Hepinizi günlük piyasa analiz üyeliğimize bekliyorum. İyi günler. Grafik tarafına baktığım vakit değerli dostlar, FAVÖK bölü satış geliri on dört nokta altıdan on altı nokta üçlere. Esas faaliyet kar marjı on birden on iki nokta sekize. Net kar marjı dört nokta yediden yedi nokta dörde, öz sermaye karlılığı yirmi üç nokta altıdan otuz nokta dörde, brüt esas faaliyet kar marjı yirmi sekiz buçuktan yirmi dört nokta dörde gelmiş. Peki bulunduğu sektöre göre ucuz mu pahalı mı? Baktığımız vakit değerli arkadaşlar, dayanıklı tüketim sektörü fiyat kazanç oranı sekiz nokta sekiz, Vestel altı. Piyasa değeri defter değeri tarafında ilgili sektör iki, Vestel bir nokta dört. Her iki tarafta da bulunduğu sektöre göre ucuz kaldığını söyleyebilirim. Bilançodaki direkt rakamlara bakalım arkadaşlar. Net satışları on yedi buçuk milyar T L'den yirmi üç nokta sekiz milyar T L'ye gelmiş. Esas faaliyet kar zarar tarafı bir nokta dokuz milyar T L kardan üç milyar T L kâra çıkmış. Öz kaynakları neredeyse dört milyar T L'den yedi buçuk milyar T L'lere gelmiş. Gayet güzel.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmanız ve bildirimleri açmanız neden önemli? Buradaki ilgili firmaların bilançoları açıklanır açıklamaz biz bunların analizini yapıp sizlere yansıtmaya çalışıyoruz. Bilginiz olsun. Bildirimleri açın ki ilk sizler farkında olun. Vestel'de arkadaşlar yüzde seksen bir borç kaynak oranı varmış. Bunu yüzde yetmiş ikilere çekmiş. yüzde sekiz borçluluğunu indirmiş. Gayet güzel. Aynı zamanda büyümesi de yirmi üç altmış beşlerden yüzde otuzlara doğru getirdiğini söyleyebilirim. R O I C tarafı on yedilerden arkadaşlar yirmi nokta yetmiş dokuza gelmiş. Buradaki bu durumda güzel olduğunu söyleyebilirim. Ve de arkadaşlar şurada temettü tarafı vardı Vestel'in. Hepinizin belki bu yüzden istediği yüzde on sekiz nokta doksan sekiz, yani neredeyse yüzde on dokuzluk bir temettü verimi var Vestel'de. Bunu üç taksitle ödeyeceğini açıklamıştı. Ee, bilginiz olsun temettü tarafında. Temmuz ayında veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Tam tarihini hatırlamıyorum. Bilenler yorumlara yazabilir. Genelde bir bilgilendirme yapmış olur hem. E, temettüde de üç taksitle vereceğini sizlere ekleyeyim. Vestel nasıl bir bilanço açıklamış? Güzel bilanço açıkladığını söyleyebilirim. Süper demiyorum, güzel bilanço diyorum. Sınırlı pozitif etki yapacağını, teknik tarafta bu bilançonun etkisinin sınırlı pozitif geleceğini düşünmekteyim. Gelin bir de tekniğine bakalım. Teknikte neler olmuş? Malum biliyorsunuz arkadaşlar, teknik tarafı da artık biz haftalık bazda bakıyoruz. Şöyle bir düşen kırılımımız var haftalık bazda ve de yükselen bir çizgimiz var. Gittikçe sıkışıyor Vestel tarafı. Burada haftalık, e, şeyi kırmasını bekliyoruz. Nasıl söyleyeyim? Haftalık düşen kırılımın kırılmasını bekliyoruz Vestel tarafında değerli arkadaşlar. Peki bu nedir ne değildir? Onları size yorumlayayım. Şimdi haftalık bazda desteğine çok güzel tutunmuş. otuz bir nokta on sekize dokunuyor çıkıyor. Oralara bakın çok güzel tutunmuş, görüyor musunuz? Şu mavi bir çizgi geliyor. Bakın dokunuyor çıkıyor oralara. otuz bir on sekiz, otuz bir liralara çok güzel tutunmuş. Aşağıdaki zaten diğer destekte otuz nokta seksen kuruş. Yani otuz liranın ve üstünde kaldığı sürece Vestel tarafında bir sıkıntı yok ilk etapta. Ayrıca Vestel'deki yani bu beklenen durum ne zaman gelir? Hani yukarı yönlü bir hareket bakarsak otuz iki buçuk liraların üstünde bir kapanış gelmeye başladığı vakit yukarı yönlü bir hareketi getirebilir. Yani nedir arkadaşlar? Bakın. Şuradan şurayı kırdı, geldi, bir test yaptı, tekrar yukarı. Tamam. Şöyle bir hareket beklenebilir Vestel tarafında. Fakat inceleyeceğiz, bakacağız neler olacağını. Yani buradaki kanalın hareketine baktığımız vakit de arkadaşlar dar bir kanalda hareket ettiği için şimdi ben üst kanalı çiz, yani biraz, e, muallak olduğu için üst tarafı çizmiyorum. Fakat ilk etaptaki hedef tekrar bir önceki dönemde yaptığı gibi kırk liralar olacağını düşünüyorum Vestel tarafında. Çünkü ciddi güzel duruyor, yani desteklerini çok güzel çalıştırmış, haftalık bazda konuşuyorum. Haftalık bazda çok çok güzel bir çalışma yaptığını söyleyebilirim. Bizim V I P'deki kullandığımız haftalık bazdaki grafiğimiz şu anda hala, e, güçsüz bir negatiflik olduğunu söylüyor. Muhtemelen şuradaki düşen kırılımın gelmesiyle Vestel'de yukarı yönlü bir hareket yapacağını, e, burada hem aşağıda hem burada göreceğiz zaten arkadaşlar. Bunu dedikten sonra hemen Vestel'e bir de günlük bakalım arkadaşlar. Günlük grafikte bakmak istiyorum sizlerle birlikte. Günlük grafikte Vestel bugün yeşil ışık yakmış. Aşağıda şuradaki indikatörde gördüğüm kadarıyla onu söyleyeyim. Yeşil ışık yakmış. Aşağıdaki desteğini de güzel kullanmış aslında, onu söyleyeyim. otuz bir on sekizler falan buraları destek bazlı kullanabilirsiniz sizler de. Bilginiz olsun. Üst yukarıda bir direnç var. otuz iki buçuklar. E, günlük bazda bunları söylüyorum. Siz haftalık bazdaki orta uzun vadeciler dikkate alabilirsiniz. Heh. Ben günlük bazda buna alım girmek istiyorum. Nereler bunun için pozitif derseniz otuz bir on sekiz, otuz bir on, otuz bir yirmi aralığı güzel alım yerleri, güzel alım fırsatı oluşturur Vestel tarafında. Onu da sizlere tekrarlayayım değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Durum bu. Buna baktık. Temeline baktık. Tekniğine baktık. Şimdi toplayalım. Temelde güzel bilanço sınırlı pozitif etki dedik. Ee, teknik tarafta ise haftalık ve de günlük olarak iki taraftan da yorumladım sizlere. Orta vadede pozitif görüyorum. Temettü verimi de yüksek, değerlendirilebilir. Tabi sizlere kalmış bu durum. Ee, bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler hepinize.